Tüketici Hakem Heyeti hizmetleri itibariyle İlkadım Kaymakamlığımız günlük müracaata günlük işleme koymak suretiyle cevap vermektedir. Bu başarıdan dolayı da ben bütün çalışan arkadaşlarımı kutlamak istiyorum. 2015 yılına 22.500 dosya devretmişti. Bu dönem içerisindeki başvurularla birlikte 30.592 başvuruya heyetimizce karar çıkmış bulunuyor. Bunun 28.205'i banka hizmetleri konusunda, 2.387'si ise ayıplı mallar konusunda. Hatta bakanlığımızdan bir bakan danışmanımız, bir uzman arkadaşımız, daire başkanı arkadaşımız nasıl bu başarının yakalandığı konusunda geldiler, rapor tanzim ettiler. Bakanlığımıza da teklif etmek üzere bize teşekkür etti, ayrıldılar. Günlük müracaatımız ortalama günlük 50 civarı, ancak bunlara da eksiksiz anında cevap verilebilmekte. Tüketici özellikle ayıplı mal alan insanlarımız bir belgelerini kaybetmesinler. Belgeleriyle birlikte başvursunlar. İkincisi bu küçük veya işte sineye çekmesinler. Müracaat ettiklerinde biz hepsini büyük küçük demeden işleme koyup çözüme ulaştırıyoruz.